Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Bir kasamız gelmiş. Bakalım şu kasamızı açalım. Bir şey çıkmadı. Şimdi oyunumuza geçelim o zaman. Şöyle hemen yanımda kutu varmış. Şanslıyım ama Pem geldi. Şunu alayım kaçayım. Hop. Git kasa al ya. Yük al. Benle niye uğraşıyorsun? Manyak mıdır nedir bu? Pro diye birisi. Bu haritada fazla kasa yok, kutu yok. Sandık yok yani. Boşuna harcadık, neyse boş ver. Şimdi aha yine geldi bizimki. Bize saldıracak yine. Lan burası tehlikeliymiş bayağı ya. Öleceğiz. Lan merminin üstüne gittik. Allah'tan ölmedik. Lan ya her yerde bir adam çıkıyor arkadaş. Bu ne ya? Neyse. Devam diyelim. Çıkış. Devam edelim o zaman. Yine yanımızda kutu var. Şunu hemen alayım. Ve kaçacağım. Başka kutu aramaya gideceğim. Şöyle hemen bakalım. Başka kutular var mı? Aha vallahi buldum. Şunu da alayım. İki yükümüz olsun. Hadi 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 hadi. Şu tik geliyor bak. Aha Rico. Ben bunu alırım. Neyse boş verin onu. Ölecek o şimdi. Biz şurada pusalım. Herkes pusma derdinde ya. Ya da savaşma derdinde. Hiç kimse de ölmemiş. Bir kişi ölmüş sadece. Hı, ölmeye başladılar. O tik de gidecek şimdi. Gitmedi lan. Alır mıyız? Alır mıyız? Aldık. Vallahi aldık. Dur. Şu patlamasın diyecektim. Patladı. 5 yükümüz oldu. İyi.
Lan her yerden adam çıkıyor. Şu Bo bize saldırır. Şu Rico'nun olduğu yere gidelim şöyle. Burada duralım. Şu Bo gelirse ona dalacağım da. Gelmedi. Hop. O da ona dalsın. Aa, şu çalıda birisi var. O da öldü. 3 kişi kaldık. Aha. O da ona sataşsın. <laughs> Beleşe birinci olduk. Hiç uğraşmadım bile. Orada durdum. Oo. Penny var şurada. Vur bir tane daha vur. Dur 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 dur. Alır beni o. Alır. Allah. Hop kaçtık. Lan hala bırakmıyor ya. Hadi öl. Ölmedi o. Şunu alırsam. Hadi. Kaç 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 kaç. Lan mermisi denk geldi ya. Aa, öleceğiz. Öleceğiz öleceğiz. Öleceğiz ananı. Ah be. Arada kaldık ya. Neyse. Çıkış yapalım. Ha, bir tane kaldı. Hemen şöyle şunu alalım. Jessie gelecek büyük ihtimalle. Evet geldi. Alacak. Heh, kaçtı. Alıyorduk biz. O anladı, kaçtı. Bak o bizi takip ediyor ya. Bak akıllanmıyor işte, akıllanmıyor. Şurada bir kasa vardı. Neredeydi o? Heh, şurada. Gözümden de kaçmıyor. Hop. Allah. Şöyle hemen gidelim. 4 kişi kalmış.
Hiç kimse ellememiş bu kutuları da. Biz şundan kaçalım. 4 yükü var onun. Aslında biz alırız da. Boş ver. Risk atmayalım kendimize. 2 kişi kaldı. Yani benle birlikte 3 kişi de. Öldü vallahi öldü. Dur. Dur. Ben seni öldürürüm reis. Sen merak etme, tamamdır. Öldürdük, yine birinciyiz. İşte budur ya. Çıkış diyelim. Evet, bir sandığımız oldu. Şu sandığı açalım şöyle bir. Bakalım. Bir şey çıkmadı. Hemen şunu alalım. Hep de sandığın yanında doğuyoruz. Şunu da alalım. Mortis direkt ortaya koştu. Ben alırım onu. Onun mermisi yoktur şu anda. İşte budur, aldım. Ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Lan Bibi. Of. Bibi kovalıyor ya. Hı. Aferin Poco. Nasıl vurdu lan o bizi? Dalacağım ama canını hemen fullleyebiliyor. Şöyle burada pusalım azıcık. 2 kişi kaldı. Poco ile Bibi. Şöyle şurayı gidelim. Onlar savaş. Dur yaklaşalım onlara. Ha, Bibi değilmiş o. Crow'muş. Şunu alırsam. Tüh be, alamadım. Atla onun üstüne işte. Tamam, başa baş kaldık. Lan ya.
Oğlum. Ben bunu alamam ya. Ben bunu hayatta alamam. İyi vurdu. Dur bakayım. Alamadık. Alamayız. Yok, öldük öldük. Dur. Tüh be. Öldük. 9 rütbeye ulaştı Jackie. Çıkış. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bay bay.